Merhaba arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi Gardenscapes'ta sekiz nokta dört nokta bir mod A P K sürüm indirdim telefonuma. Bunu Google'da Android telefonlarda yapabilirsiniz. A P K indirebilirsiniz Google'da aradıktan sonra. Sınırsız altın oluyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Mesela şuradan şuna gireyim. Bakın şu anda on bin yani dört yüz seksen altı sıfır dört altınımız var değil mi? Ben buradan mavi iksirim bitmiş. Bakın. seksen altı sıfır dört son dört rakamı. Al abi. Bakın şu an alıyorum. seksen beş yetmiş beş. seksen beş yetmiş beş. Bak paso alıyorum. Para sabit kaldı abi. Bak görüyorsunuz. Bak al al yeter. Sınırsız para budur abi. Altın. Can sınırsız. Bakın can sınırsız. Ondan sonra arkadaşlar şurada size bir klanımın kimlik kodu budur. Bandırma diye. Ondan sonra ikinci bir şey de size göstereyim. Ayarlar kısmı nerede burada? Bir dakika arkadaşlar, şu an şuraya gireyim. Tam bunu yapmaya gerek yok ya. Buradan da değil, buradan da değil, buradan da değil, buradan da değil. Nerede diyor? Buradan geri geleyim. Heh. Ayarlar kısmına gel diyoruz arkadaşlar. Geldik buraya kadar. Burada arkadaşlar, burada mesela Facebook Gmail'e bağlanmaz. A P K mod. Yani denemişsinizdir, yapmışsınızdır. Peki abi bunu nasıl yapacaksınız derseniz arkadaşlar. Bilen arkadaşlar illa vardır. Yoktur demiyorum. Çünkü benim bin yedi yüz yetmiş bir levellik hesabım Facebook'a da bağlı, Gmail'e de bağlı. Şu an bağlasam da bağlanmaz. Çünkü ben hileyi indirdiğim için. Arkadaşlar öncelikle hileyi telefondan komple siliyoruz. Hileyi sildikten sonra arkadaşlar, bir abone bir like atın bu arada. Hileyi sildikten sonra hangi hileyi hangi yani internetten indirsen, mobil veriden mi indirdiniz, evin Wi-Fi'sinden mi indirdiniz? Oradan sakın bir daha indirmeyin oyunu. Mesela örnek mobil veriden indiriyoruz ya hileyi. Mobil veriden normal oyunu indirirsen orijinali sana açmaz. Evin Wi-Fi'sine bağlanacaksın ya da bir arkadaşın telefonundan Wi-Fi'sine bağlayacaksın arkadaş. Oradan otomatik olarak yükleyeceksin. A P K'yı sileceksin ama telefonda falan indirenlerden. Sonra o Wi-Fi'den temiz orijinali indirip ondan sonra kaldığın yerden devam et diyecek sana. Kaldığın yerden devam ettikten sonra kaldığınız yer, yani kaldığınız levelden devam ediyor arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim.
Hmm, Şöyle gel. Mesela burada ilerlemeyi kaydetti. Hangi Gmail'i açtıysanız o Gmail'e Gmail'e kaydedin zaten. Telefona kay- otomatik olarak telefona kaydediyor zaten. Eğer orijinal indirdikten sonra kaldığınız yerden indirilsin, kaydedilsin mi diyor. Siz de OK verdikten sonra zaten orijinal oyun orijinal hesabınıza geçiyor yani. A P K moddan orijinal hesaba geçiyor ve level sıkıntısı olmuyor. Mesela benim levelim, ben bir levelde başladım. Bu daha belki bir haftalık hesaptır. Çünkü çok oynamıyorum. Yani düşün, adamlar bu leveli yani bir yılda aşağı yukarı oynuyor herhalde. Öyle diyeyim. Tam net bilmiyorum ben de de. Sadece bilmeyen arkadaşlar için içerik olsun diye çektim bu videoyu arkadaşlar. Görüşmek üzere. Abone ve like atmayı da unutmayın.